Evet, bu kalabalıklar arasında olmak istersiniz elbette. Yerli ve yabancı turistlerin yoğun olduğu bir mekan. Tabii ki Antalya'da şu anda kırk elli derece sıcak varken, boğucu bir sıcak varken biz şu anda Düden Şelalesi önünde eğleniyoruz, geziyoruz ve burada havalar gerçekten çok serin. Mutlaka ve mutlaka buraya gelmenizi, burada vakit geçirmenizi, hatta ve hatta beğenirseniz tanıdıklarınıza, bildiklerinize de e, tavsiye etmeniz gerekir. Burası ülkemizin güzelliklerinden, değerlerinden. Antalya biliyorsunuz Türkiye'nin en çok e, turist çeken illerinden birisi. Ülkenin döviz gelirinin önemli bir çoğunluğu turizmden sağlanıyor. Evet, bu turizmin en önemli bileşenlerinden birisi Düden Şelalesi.